Ve maalesef bugün bizim yaşadığımız bütün bu problemlerin, kamuoyunda tartışılan birçok konunun temelinde de yatan ana mevzu, ana konu budur. Neden bu kadar tartışma oluyor? Yani başka bir ülkede, şöyle bir örnek vereyim size. Herhangi bir medeni ülkede bir belediye başkanı ile ilgili bir soruşturma başlatıldığı zaman bu kadar konu olur mu? Bu kadar tartışılır mı? Ne olur? Yargı onun için vardır. Adalet, hukuk onun için vardır. Herkes der ki yargının vereceği kararı bekleyelim. Ama maalesef bizde öyle olmuyor. Bunun nedenleri var. Bunu çok net olarak görmek ve iktidarın bunu kendisine itiraf etmesi gerekir. Bunu görmeyenler var. Bunu işte açılan mahkemelerin detaylarında bizleri boğarak unutturmaya çalışanlar var. Halbuki konu çok net. Bugüne, bu aşamalara bu konunun gelmesi anlaşılması gereken, neden bu konuda bir hassasiyet olduğu, neden bu konuda aşırı bir duyarlılık olduğu, neden adaletle, hukukla, yargıyla ilgili bu kadar taraflı hareket edildiğine dair oluşmuş bu duygunun bir sebebi, bir altyapısının olması lazım. Bunun cevabını görmeleri, bilmeleri, anlamaları lazım. Bunu ısrarla görmüyorlar. Ya işlerine gelmiyor ya da görmek istemiyorlar, bilemiyorum. Ama şöyle bir yakın tarihe bakın, çok da geriye gitmeyeceğim. Ha, bizden başlayalım, İyi Parti'den. Gemerek Mahkemesi'nin aldığı kararla bir kongresi iptal edildi bir partinin. Ya bu bizim kuruluşumuz, ben kronolojiyi oradan başlattım. Daha sonra, ondan önce tabii iki bin on altı yılında ilan edilmiş bir olağanüstü hal dönemi oldu. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tartışılamadan olağanüstü hal şartlarında bir seçim yapıldı. Seçimde mühürlenmemiş pusulalar sayıldı, kabul edildi. Milyonlarca pusula, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı olmasına rağmen bu mühürsüz pusulalar seçim güvenliğini ilga etmiş olmasına rağmen kabul edildi. iki bin on sekizde resmi olarak başlayan Cumhurbaşkanlığı sistemiyle beraber kuvvetler ayrılığı da tamamen ortadan kalktı. Ve iki bin on sekizden beri Türkiye'de artık adeta bir kuvvetler birliği uygulanıyor. iki bin on dokuza geliyoruz. Yerel seçimlere gittik. Bakın bu duygunun nereden kaynaklandığını anlasınlar, görsünler. Bunun bir altyapısı olmalı. Yoksa kimse durduk yere bugün bu başlayan soruşturmalar ve bu bütün yapılanlarla ilgili ses yükseltmiyor. Bunların hepsinin bir birikimi var. iki bin on dokuzda ki ben o zaman İstanbul İl Başkanı'ydım.
Sayın Ekrem İmamoğlu belediye başkanı adayıydı, ittifakın adayıydı. Bir seçim yapıldı ve seçim iptal edildi. Geçersiz kabul edildi. Dört pusuladan biri geçersiz sayıldı. Üç pusula kabul edildi, biri kabul edilmedi. Dendi ki biz bu seçimi geçersiz sayıyoruz ve seçim tekrar yenilendi. Bitmedi. Geliyoruz böyle yavaş yavaş. Bugüne doğru geliyoruz. Bir muhalefet partisinin, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ tutuklandı. Cezaevine atıldı. İki ay oldu. Hiçbir şey yok ortada. Gazeteciler on üç yıl önceki Gezi Parkı davası veya Gezi Parkı olayları bahane edilerek on üç yıl önceki bir hadise üzerinden bugün gazeteciler tutuklanıyor. İşte İsmail Saymaz tutuklandı, Özlem Gürses'le ilgili bir e, karar verildi, gözetim altına alındı, bırakıldı. E, TÜSİAD başkanları geliyorsunuz iş dünyasına. Sayın Orhan Turan, TÜSİAD Başkanı, iktidarın ekonomiyle ilgili yapmış olduğu uygulamalar, iş hayatını etkileyen icraatları ile ilgili yapmış olduğu bir eleştiriden dolayı gözaltına alındı. Yüksek İstişare Kurulu üyesi gözaltına alındı. Bitmedi. Belediyeler silkelenecek dendi. Birçok belediyeye sabah baskınlar yapıldı, kayyumlar atandı, belediye başkanları gözaltına alındı. Yani bütün bunlara baktığınız zaman, bütün bunların devamında da Türkiye'de belki en önemli ikinci pozisyon olarak kabul edilebilecek ve Cumhurbaşkanlığına aday olacak bir kişiye yönelik yürütülen süreçle de bugün bu noktaya geldik. Ve şimdi biz yargının tarafsızlığı, yargının bağımsızlığı dediğimizde bütün bu hadiselerle ilgili endişelerimizi, tereddütlerimizi söylediğimizde artık dönüp de mahkemenin teferruatlarında kimsenin bizi boğmaya ne hakkı vardır ne de bunu söyleyebilecek durumu vardır arkadaşlar. Maalesef bu noktaya gelinmiştir. Bu arada turbun büyüğü heybede diyen Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da tek bir cümle duymadık. Yani bütün süreç hatırlayın oradan başladı. Turbun büyüğü heybede dedi. Ondan sonra sanki talimat alınmış gibi bir anda bütün bu operasyonlar başladı ve e, ülkede ülkede insanlar tepki gösteriyorlar, endişeliler, birçok hadise oluyor ve Cumhurbaşkanı'ndan biz bu olaylar başlamadan önce en yüksek perdeden turbun büyüğü heybede diyen Cumhurbaşkanı'ndan tek bir söz, tek bir açıklamada duymadık. Gelinen nokta şu: iktidar adeta seçenlerle, yani seçmenle ilgilenmeyi bırakmış, tamamen seçilenlere odaklanmış durumda. Artık seçenlere, yani seçecek olanlara verecek bir sözü, yapacak bir açıklaması kalmamıştır. İktidar siyaseti bırakmış, siyaset mühendisliğine başlamıştır. Dolayısıyla tüm bu süreç biz, bizlere şunları ifade edebilme ortamını doğurmuştur. Nedir o da? İki gün önce Türk demokrasisine bir müdahale girişimi yaşanmaya başladığı duygusunu gördük ve bu yaşatıldı bu ülkeye. Burada kişilerden ve partilerden bağımsız bir darbe girişimi olduğunu bu meclis çatısı altında bulunan herkes artık kabul etmelidir. Bundan önce on iki Eylül'de olduğu gibi, yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi bu sefer postalsız bir darbe girişimi sabah saatlerinde iş başındaydı. Bunu maalesef hep beraber gördük. Türk milleti demokrasiyi, Türk milletine demokrasiyi siz vermediniz, siz hediye etmediniz. Bu milletin yüz elli yıllık bir demokrasi birikimi var. Demokrasi konuşmaktır, tartışmaktır. Bu ülkede konuşmayı, tartışmayı aldınız. Milleti birbirine kırdırma aşamasına geçtiniz. Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. Bu oyunun altında kalırsınız. Bir uçuma, uçuruma sürükleniyorsunuz. Kendi sürüklendiğiniz uçuruma Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sürükleyemezsiniz. Seçimle gelen, seçimle gider inancı ortadan kalkmak üzeredir. Türkiye Cumhuriyeti gibi köklü bir mazisi ve birikimi olan bir ülke adeta Venezuela ya da ayarında bir ülkeye evrilmeye çalışılmaktadır. Burada görmemiz gereken başka bir realite de var. O da toplumsal muhalefetin kurumsal yapıyı aşmış ve bu gidişata karşı ciddi bir beklenti içine girmiş durumda olduğunu da net olarak görmemiz lazım. İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin kendi üniversitelerinin onurunu kurtarmak için verdiği mücadeleyi hep gördük. Dün Sayın Genel Başkanımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapmış olduğu ziyarette de çok net olarak ifade ettiler. Bütünleşik muhalefet artık bir zarurettir. Bu bir ittifakı, seçim hesaplarını aşan ortak bir bakış ve ortak bir duruşu yansıtan bir anlayış olmalıdır. Buradaki kasıt da budur. Bakın daha diploma meselesi tartışılırken Genel Başkanımız iç huzuru bozacak, kaos yaratacak adımlar atmayın diye çok net bir dille iktidarı uyardı. İç huzuru bozacak, sosyal huzurumuzu bozacak, kaos yaratacak adımlar atmayın. Diploma meselesinin tartışıldığı günlerdi ki ondan çok daha öteye geçtik. Demek ki birileri herhalde bunu istiyormuş. O uyarıya rağmen bu adımlar atıldı. Ülkenin insanları birbirlerine kırdırılmaya itiliyor. Birbirlerine diş bilemeye zorlanıyor. Birbirlerine ters bakmaya itekleniyorlar. Bu olan bitenin bu şekilde devam edeceğini düşünen varsa da ancak yanılıyor. Bir kıvılcım ateşe dönüşmüş durumda ama unutmayın, bu bir yangına dönerse hepimiz bunun altında kalırız.
Diploma kararının altından adaylık hesabını yapanlar veya adaylık hesabıyla anayasa değişikliği önerenler de oldu. Buradan onlara da seslenmek istiyorum. Artık dün yaşananlardan sonra bu ihtimal de bize göre ortadan kalkmıştır. Ancak bu zihniyetin hala devam etmekte olduğunu görüyoruz. Kastettiğim bir pazarlık zihniyeti. Diyorlar ki oturulsun, hem mezuniyet şartı hem iki dönem kuralı kaldırılsın. Böylelikle herkes de aday olabilsin. Arkadaşlar mesele gerçekten bu kadar mı? Yani bütün bu fırtına, bütün bu konuşulanlar bundan mı ibaret? Bu saatten sonra kaybedeceğini anlayan bir iktidar karşısında herhangi bir aday bırakır mı zannediyor bu öneriyi yapanlar? İşte iki dönem kuralını kaldıralım, yüksek öğrenim kuralını kaldıralım, böylelikle bütün bu mesele de ortadan kalksın diyenler bu kadar mı saf? Bunu göremiyorlar mı? Bugün İmamoğlu, yarın bir başkası. Mesela konuşuluyor. Mansur Yavaş olmayacak mı? Yok mu bu ihtimaller? Bütün bunların konuşulduğu bir Türkiye'deyiz. Bugün buna cüret edenler yarın sizin de kapınıza dayanmayacak mı zannediyorsunuz? Bugün anayasayı ortadan kaldırmaya teşebbüs edenler, Anayasa Mahkemesi kalksın diyenler, gerek yok diyenler yarın sizin, bizim vekilliklerimize, irademize el koymayacak mı zannediliyor? Bu şartlar altında kirli pazarlıklara artık girişmek bir çözüm değildir. Gerekirse bütün muhalefet belki bu meclisten çekilmeyi konuşacağına, işte Genel Başkanımız grup konuşmasında da ifade etti. Kendi önüne çıkan adayları bu şekilde ekarte edecek bir takım girişimlere girilmeye devam edilirse o zaman da bir seçime katılmama çağrısının yapılması, muhalefetin somut adımlar atması gerektiği noktasına geldiğimizin de bir ifadesidir bu açıklama aynı zamanda. Bu iktidar bu cüretle sandıktan çıkan sonucu tanımayacak noktaya gelmiştir. Ve artık bunun da örneklerini gördük. Artık seçimleri iptal ederek elde edemeyecekleri sonuçları adayların muhtemel adaylıklarını yok ederek engelleme yoluna gidiyorlar. Yani bir strateji değişikliği. İşte iki bin on dokuzda seçimler iptal edildi. Şimdi aday olma ihtimali, güçlü bir şekilde rakip olabilme ihtimali olanların bu adaylıklarının önünü kesecek bir takım adımlar atılıyor. Diploma tartışmalarının olduğu günlerde karar mecliste açıklanınca AK Parti sıralarından kahkaha atan, alkış koparan milletvekilleri oldu. O manzarayı gördüğümde tabii Şunlar döküldü dilimden. Arsızların mutluluğu içerisinde olan bir grubu gördüm ben orada. Diploma kararına kahkaha atanlarla yolsuzluk yapanları aklarken kahkaha atanlar aynı kişiler arkadaşlar. Depremzedenleri ziyaret ederken kahkaha atanlarla millet sefalet içindeyken kahkaha atanlar aynı kişiler. Hukuk sistemi ayaklar altındayken kahkaha atanlar da yine aynı kişiler. Ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi de tartar demiyorum çünkü o kantar sizi tartmayacak. Sizi Hatay'da, Maraş'ta, depremde hayatını kaybeden ve bu depremden en ağır şekilde etkilenen vatandaşlarımız tartacak. Sizi bu kantar değil, sizi terör örgütü elebaşına övgüler düzülmesine kahrolan şehitler, gaziler tartacak. Sizi canı evladını kaybettiği yetmezmiş gibi bir de teröristlere metiyeler düzülmesine yanan şehit anaları, babaları tartacak. Sizi ayarını düzelttiğimiz kantar tartacak. Sizi Türk milletinin iradesi tartacak. Sizi yüzlerce yıllık siyaset, demokrasi birikimimiz tartacak. Sizi Türk milletinin bizzat kendisi tartacak diyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız yani bir açıklama yapması gerekiyor. Sayın Bahçeli Yardımcı Meclis Yılmaz Koç Adalet Bakanı bu sürecin Cumhurbaşkanımızla ilişkilendirilmesi doğru değil diye sert bir verdi.
Ya bu, bu, bu cümlelerin artık bir anlamı kalmamıştır. Yani ben konuşmam sırasında da konuşmam sırasında da ifade ettim. Yani TURB'un büyüğü heybede diye, diye bir açıklama yapılıyor ve ondan sonra biz bütün sürecin başladığını görüyoruz. Abdullah Öcalan'la ilgili terör başı, Abdullah Öcalan'la ilgili süreçte de biz aynısını gördük. Yani birileri e, bir adım atıyor, bekliyor, pozisyon alıyor, gidişata göre bir tavır takınıyor. Ama bugün Türkiye'de hiç kimse, hiç kimse bütün bu olan bitenin Adalet Bakanı devlet sorumluluğuyla bunu söylemek zorunda hissediyordur kendine. Ama bunun maalesef artık inandırıcılığı kalmamıştır. Örnekleriyle anlattım size. Yani e, faiz sebep enflasyon sonuçtur diyen TÜSİAD o zaman da çok ağır eleştirilmişti.
Ve bu eleştiri yapanların başına neler geldiğini hepimiz görüyoruz. Bunları yargının kendi inisiyatifiyle, kendi iradesiyle yaptığını düşünmek artık maalesef bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de mümkün olmaktan çıkmıştır. Yoksa bir sürü örnek var. Yani Turbun Büyüğü Heybede gibi bundan önce yaşadığımız birçok hadisede Cumhurbaşkanı'nın bir beyanı üzerine, işte şimdi hemen aklıma gelen Harp Okulu'ndaki teğmenlerle ilgili konu. Oradaki süreç de gene benzer şekilde oldu. Evet, orada e, Cumhurbaşkanı gene o konuyla ilgili bir beyanda bulundu. Ondan sonra bütün süreç hızlandı ve ne hikmetse bütün bu süreçlerde tam Cumhurbaşkanı'nın istediği veya o yapmış olduğu tespit, yapmış olduğu yorum, ortaya koymuş olduğu irade doğrultusunda neticeleniyor. Ne Cumhurbaşkanı önceden çıkacak kararı biliyor. Yani muazzam öyle bir yeteneği var. Muhtemelen buradan böyle bir sonuç çıkar diyor ve daha iki ay, üç ay önceden olabilecekleri söylüyor. Ya da birileri Cumhurbaşkanı'nın o niyetine, o sözünü e, bir emir telakki ediyor ve o doğrultuda hareket ediliyor. Artık partiyle devletin karıştığı, partiyle devletin iç içe geçtiği, devletin artık partileştiği bir durumdadır Türkiye. Evet, teşekkür ediyoruz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.